Merhaba sevgili dostlar. Bugün biraz arzu ve niyetlerimizle rezone olmaktan bahsedeceğiz. Her birimizin hayali, düşü, bir arzusu, niyeti elbette ki vardır. Ve bu hayalleri kim zaman imajine ederiz, kim zaman yazarız, kim zaman 21 gün, 40 gün bunu tekrarlarız. Bununla birlikte aslında bu niyetimizle, dileğimizle rezone olmak, bir ve bütün olmak, o olduysa ne hissetmemiz gerektiğine dair çalışmaları da yapmamız gerekir. O hissiyatı duyumsamamız gerekir. Ve tüm bunları yaptıktan sonra da elbette ki sisteme bırakmak ve inanmak gerekir. Sürekli onu düşünme tekrarında bulunmamak gerekir. Aynı şöyledir. Biz evimize bir misafir davet edelim. Misafir kapıya gelsin. Arzumuz kapıya geldi. Ama biz kapıdan çekilmiyoruz. Kapıdan çekilmezsek o misafirler içeriye girebilir mi? Siz niyetini, arzunuzu ve gereğini yapın. Ondan sonra da bırakın, kapıdan çekilin ki gerçekleşsin ve gelsin. Herkese hoşça kalın dileklerimle. Sevgiler.